Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizi videosudur. Bugün sizlerle Halef, Köklerin Çağrısı dizisinin son bölümündeki detayları inceleyeceğiz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki, dizi gerçekten çok güzel bir şekilde ilerliyor. Şimdi sizlere çok merak ettiğim bir soru yöneltmek istiyorum. Serhat Yıldız ile mi birlikte olmalı yoksa Melek'le mi? Gelen yorumlara baktığımda, izleyicilerin büyük bir kısmı Serhat'ın Melek yerine Yıldız ile birlikte olmasını istiyor. Bunun en önemli sebeplerinden biri Yıldız'ın çok iyi bir karaktere sahip olması ve Serhat ile arasındaki çekim gücünün oldukça farklı bir boyutta hissedilmesi. Eğer bu ikili birlikte olursa, izleyiciler olarak bizi heyecanlı ve aksiyon dolu bir macera bekliyor olabilir. Öte yandan, Serhat'ın kimi seçeceği henüz netleşmiş değil. Çünkü Serhat hem Melek'e hem de Yıldız'a karşı duygular besliyor. İkisine de bir şekilde ışık yakıyor. Bu durum, izleyiciler arasında büyük bir tartışmaya neden olmuş durumda. Fakat burada önemli bir detay var. Yıldız, Serhat'ın beşik kertmesi. Yani ailevi sebeplerden dolayı Serhat'ın Yıldız ile evlenmesi gerekiyor. Eğer Serhat Yıldız'ı seçmezse, aileler arasında büyük sorunlar çıkabilir, hatta kan davalarına kadar gidebilecek olaylar yaşanabilir. Bu da dizinin gidişatını oldukça dramatik bir hale getirebilir. Şimdi size tekrar sormak istiyorum. Sizce Serhat kimi seçmeli? Melek mi yoksa Yıldız mı? Düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca bir başka önemli gelişme daha var. Dizinin erken final yapma ihtimali olduğuna dair bir söylenti dolaşıyor. Açıkçası bu beni çok şaşırttı çünkü dizinin reytingleri şu anda oldukça iyi görünüyor. Eğer dizinin final yapmasını istemiyorsanız ona destek vermek çok önemli. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalımıza abone olup, videomuzu beğenip ve yorumlara kırmızı bir kalp bırakmanız yeterli. Bir sonraki videoda diziyi daha detaylı bir şekilde analiz edeceğim. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.